Namaste. Bugün 20 dakikalık bir kalça açıcı pratiği yapacağız. Her seviyeye uygun bir ders, işin aslı hepimiz için. Yoga yapanlar, ağır spor yapanlar, bütün gün işte çalışanlar, hamileler, tüm insanlar için çok ama çok önemli bir ders. Çünkü kalçalar hayatımız boyunca yaşadığımız tüm duygusal yüklerin ve travmaların taşındığı yer. O yüzden bu sadece fiziksel bir pratik olmayacak. Aynı zamanda zihinsel bir pratik. Zorlandığınız yerler olabilir, öfkelenme isteği, ağlama isteği olabilir ama size söz veriyorum, bu 20 dakikanın sonunda hepimiz çok rahatlayacağız. Bugün tek ihtiyacımız olan sensin. Tabii ki mat, istersen blok ve battaniye kullanabilirsin. Şimdi ayağa kalk. Ayaklarını 45 derecelik açıyla iki yana açıp yogic squat için yavaşça kalçanı geriye doğru, yere doğru götürürken aşağı doğru ağırlaştırmaya başla. Şimdi eğer bu görüntü şu an sana çok uzak geliyorsa hiç telaş etme. Daha buralarda hissediyorsan hemen birinci opsiyon kalçanın altına blok alabilir ve buradan devam edebilirsin. İkinci opsiyon topuklarının altını yükseltip kalçana destek olabilirsin. Ya da bunların aynısını battaniye ile yapabilirsin. Fakat zaman içerisinde bu pratiği tekrarladıkça avuç içlerin birbirini iterken dirsekler dizlerin içinde ve kalçanın aşağı doğru ağırlaşmasına izin ver. Burada sabit durmak yerine kalçamı sağa sola hareket ettiriyorum. Hatta bir ayağımın üzerine gidip diğer ayağımın üzerine geliyorum ve hem iç bacak hem de kalçamın dışında açılmayı hissediyorum. Tabii ki bunu yaparken nefesi tutmamak en önemlisi. Şimdi ortada kal, sol elini aç ve sağ elini başının üstünden uzat. Bunu yaparken böyle geriye düşme hissi gelebilir. O zaman hemen topuklarını yükselt ya da ayaklarını daha sağlam yere bas. Ve sağ elinin üstünden gökyüzüne doğru bak. Hala aktif bir şekilde bacaklarımı iki yana açıyorum. İç bacaklar aktif. Ellerini kalbinin ortasına getir. Ve şimdi sağ el yere gelirken sol elini yukarıya kaldır. Sol dizin içeri düşmesin. Göğsünü çevirmeye devam et. Ve tekrar ortaya gel. Aynısını bir tur daha yapacağız. Bir aşama ileriye taşımak isteyen arkadaşlarım sağ elini yere koymak yerine sağ elini dizin arkasından çevirip burada bir bind bulabilir.
Bu eğer şu an çok uzak geliyorsa burada bir havlu battaniye kullanabilirsiniz. Önemli olan göğsünün öne doğru değil, yukarıya doğru çevrilmesi. Ve çözül. Sol kolunu sol dizinin dışından çevir. Sağ elini de arkaya doğru getirip kalçanın arkasında kenetlemeye çalış. Ellerinin kavuşması şart değil. Önemli olan hala kalça açıklığını koruyor olman ve şu anda bu pozisyondan çıkmak istesen de burada kalmaya devam etmen. Ellerini çöz. Yere doğru koy ve dizlerini yavaşça düzeltmeye başla. Uttanasana için. Dizler bükülü kalsın. Bir süredir squat'ta oturduğun için bacakların arkası iyice kısalmış gibi hissediyor olabilirsin. Şimdi ellerini yere yerleştir ve sol ayağını geriye gönder. Sağ ayak sağ elin dışında, sol diz yere geldi. Low lunge. Burası eğer senin için çok derinse her zaman kendine durumu kolaylaştır ama kolaya kaçma. Nerede bugün daha derin hissediyorsan ya da ne kadar derinleşmek istiyorsan kendi vücuduna göre bak. Eğer burada ellerin üzerinde rahatsan ön kollarına gelebilirsin. Lizard, kertenkele pozu için. Sağ ayak 45 derece açıyla yine duruyor. Sağ dizim sağ ayağımı takip ediyor şu anda. Bir süre burada kal. Kalça açıcı derslerinde gerçekten bazen böyle çok duygusal boşalmalar ya da daha böyle sinirlendiğini, pozdan bir an önce çıkmak istediğini hissedebilirsin. Eğer böyle duygular yükseliyorsa çok normal. İster ön kollarındayken, ister ellerinde yükselip sağ dizini sağ elinle yana doğru açarken vücudunu da çevir. Sol bacağının üstü iyice yere doğru uzarken sağ bacağını sağ kasıktan çeviriyorsun ve aynı zamanda bir twist bul burada. Çok derin bir açılma ama bunun ne kadar derin olacağına sen karar vereceksin. Akış derslerinin aksine harekete girip hareketin içinden akıp çıkmaktansa hareketin içinde birazcık vakit geçirmeye çalış. İstersen sağ ayağını dış kenarına gelip biraz daha dizini esnetebilirsin. Ve şimdi ellerini yerleştir. Ellerini yerleştirip sol ayağını öne, sağ ayağını geriye götür. İki bacak arasındaki fark şu anda inanılmaz. Önce Ben burada biraz mesela parmak uçlarımda yükselip omurgayı uzatmayı, ondan sonra yavaşça ön kollarıma inmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü vücudu bir anda açılmaya zorladığın zaman sana hiç iyi cevap vermiyor. <laughs> Yavaş yavaş onun da huyuna giderek açıldığında, sabırla nefes üflediğinde her zaman daha hızlı ve iyi bir cevap alıyorsun. Biraz yine burada kal. Genelde böyle esneme ve açıcı pozlar çalıştığımda sabit durmak yerine ileri geri sağa sola sallanabilirsin. Şimdi istersen ellerin üzerinde yükselip sol elinle sol dizini iterken iyice kalçanın açılması için hafifçe baskı. Bu arada bu dersi yaparken, hatta bütün yoga pratiklerinizi yaparken eğer dizinizde, kalçanızda iğne gibi bir batma hissediyorsanız orada durun. Evet, açılmasını istiyoruz ama batma gibi bir acı istemiyoruz. Bu aklınızın köşesinde bulunsun. Kendinizi kontrol edecek olan sizsiniz. Derinleşmek istiyorsan yine buradan sol ayağının dış kenarına gidip kalçanı açabilirsin. Ve ellerini yerleştir. Sağ ayağını da öne getirip yüksel. Şimdi ayakları matın iki yanına açıp ayakların dış kenarları matın kısa kenarına paralel. Ellerini kalçana koy ve göğsünü yavaşça öne doğru bırak. Eller gelsin yere. Eğer gelebiliyorsa dirseklerini yere koy. Dirseklerini hemen ayaklarına yakın koymak eğer zorsa mesela birazcık daha öne koymak çok daha kolay olacak. Burada yeter ki iç bacaklarının açıldığını hisset ve başını yere doğru sarkıt. Ellerini bacakların arasına doğru yürüt. Sol dizini bükerken sağ topuğuna gel, Skandasana için. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Malasana'da konuştuğumuz gibi daha yukarıda kalıyor olabilirsin. Hemen topuğunun altına ya da kalçanın altına bir yükselti alabilirsin. Sol diz yukarıda, sağ ayak parmağı aktif. Ve şimdi sağ ayak tabanını bas. Bir yüksel önce, yükselmeyi göster. Şimdi sağ dizini büküp sağ tarafta Skandasana'ya geç. Bir sonraki turda aynı şekilde geçebilirsin. Ya da Goddess Pose'dan, yani dizler bükülüyken çok fazla yükselmeden iç bacaklarını kullanarak, hatta bütün kalçanı kullanarak, kalçanın gücünü kullanarak geçebilirsin şu şekilde. Sol ayağımı basarken çok yükseltmiyorum ve aşağıdan Catwoman geçişi gibi böyle bir geçiş yapabilirsin. Bir kez daha.
Vücudun açılırken her zaman kasların uzuyor ve aslında seni daha güçlü tutuyor. Kalçalar açılırken hem kasların uzuyor hem de daha güçlü hale geliyor. Bir kez daha geç. Ve şimdi Goddess poza yüksel. Ayak parmakları mümkün olduğunca iki yanı gösteriyor. Tam böyle 0-0 olmasına gerek yok. 45 derecede kalabilir. Ellerini dizlerine yasla ve dersin başında yaptığımız gibi şimdi burada sağa sola git. Birkaç nefes kalacağız. Her çıkmak istediğinde, yeter artık çok uzun sürdü dediğinde belki hayatta başka şeylere karşı olan sabrını, sabırsızlığını gözlemle. Şimdi sol omzunu içeri alırken sağ omzun üzerinden yukarıya bak. Ve sağ omzunu içeri alırken sol omzunun üzerinden bak. İki kez daha. Eğer bunu yapıyorken yüzünün kasıldığını, kaşlarının çatıldığını fark edersen hemen yumuşatmaya çalış. Bitti. Bitecek, bu da bitecek, her şey gibi. Yukarıya bak. <laughs> Ve dizlerini düzelt. Eğer çok kasıldıysa vurabilirsin. Bugün full middle split çalışmayacağız ama eğer çalışmak isterseniz lütfen yorumlara yazın. Zaten split Hanuman dersimiz kanalda var. Ama birazcık derinleşeceğiz. Ayaklarını matının iki yanına doğru açıp gidebildiğin yere kadar git. Topuklarında kal. Mümkünse ayak tabanların hala yere doğru gelsin. Burada bir süre kalmanı istiyorum. Eğer rahatsan dirseklerinin üzerine gel ve kal. Dersin sonunda bunu bir kez daha yapacağız. O yüzden şu an en derin hali değil. Ayak tabanlarını koymakta zorlanıyorsan topuklarından parmaklarını kendine doğru çekebilirsin. Yeter ki iç bacaklarındaki aktifliği koru. Öne geri hareket et. Bu her zaman tüm stretching derslerinde kasın elastisitesi için çok önemli bir şey.
Ve yavaşça kalçanı arkaya oturt. Kendine dizlerinin altından yardımcı ol <laughs> ve ayaklarını öne doğru taşı. Upavishta Konasana, bacaklar iki yana doğru açık. İstersen başlarda bir ayağını içeriye büküp yapabilirsin. Fakat dersi tekrar ettikçe full Upavishta Konasana yapmanı istiyorum. Sağ el sağ bacağın içinde, sol kolunla sağ ayak parmağına doğru uzan. Bunu yaparken ayağımı böyle boşta bırakmıyorum. Flex yapıp sanki elimle ayağım uzanacakmış gibi hem de bacağın aktifliğini koruyorum. Nefes al, yüksel ve sol elin ayağın içinde yere gelirken sağ elinle sol ayağına doğru uzan. Geliyorsa tutabilirsin ama göğsünü öne bırakma. Hala yukarıya doğru çevir. Ve gel. Şimdi öne kapanacağız. Öne kapanırken ayaklarını istersen biraz daha kapatabilirsin. Önce ellerini ileriye doğru yürüt. Sonra dirseklerinin üzerine gel. Ondan sonra istersen ellerini ileriye doğru, istersen de ayaklarının içinden yana doğru uzatıp göğsünü yere doğru getirmeye başla. Pancake bunun ismi. Tam mümkün olduğunca omurgayı uzun tutup öne kapanmaya çalışıyorsun. Ama dediğim gibi bunun aşamalarında mutlaka önce ellerini öne yürütüp, ben burada <laughs> şu anda çok temiz bir zeminde yapmadığım için yüzümü yere koyamıyorum. Ellerini öne yürütüp, ondan sonra dirseklerini koyup sonra göğsünü yere doğru getirirken kalçanı sürekli dışarıya doğru çıkartmaya devam et ve bir zaman sonra karnın yere doğru gelecek. Bunu çalışırken çok kolaylaştıran şeylerden bir tanesi bunun battaniye olduğunu hayal edin ve bunu ileriye doğru itmek. Battaniye kayacağı için biraz daha ileriye doğru gidip tekrar geriye çekebilirsiniz. Tamamen kalçaların ve iç bacakların gücüyle buraları çalıştırabilirsiniz. Şimdi birazcık bacaklar dinlenirken kalça açmaya devam edeceğiz. Pigeon için sağ kaval kemiği matın kısa kenarına paralel. Sol ayak parmağını tak ve ellerinle önce kendini yükselt.
Şimdi full pigeon'da aslında kaval kemiği matın kısa kenarına paralel olmalı. Yani şurada olup kalçayı böyle oturtmak daha kolay. Ama hani kalçanızı böyle kolayca oturtmak yerine benim tavsiyem açılması için pozisyona doğru bir şekilde girip gerekirse kendini yerden yükseltmen. Sol ayağının, sol bacağının üstünü mata doğru çevirip kendini asanaya yerleştir ve eğer burada açılmayı bulduysan ve rahat hissediyorsan ellerini öne doğru yürütüp dirseklerin üzerine gelip bacağın üzerine kapanabilirsin. Böyle durduğun anlarda yükselen duygularını gözlemle. Neler hissettiğini gözlemle. Hatırla, matın üzerinde yaşadıklarımız bize yaşantımıza ayna tutmak için çok güzel bir öğreti. O yüzden burada durduğun süreyi yeter kaç dakika kaldı, bitiyor mu bitti mi diye hesaplamak yerine, ki çok az kaldı hiç merak etmeyin, hesaplamak yerine neler yaşadığına getir dikkatini. Hem o zaman daha kolay geçiyor gerçekten. Şimdi istersen buradan sol tarafa dönebilirsin ya da sol ayağını öne alıp sağ bacağını geriye götürebilirsin. Her bacak değiştirdiğimde iki taraf arasında müthiş bir fark hissediyorum. Yani şu aslında 20 dakikalık ders sonrasında bile siz de bedeninizde çok büyük değişimler hissedeceğinizi düşünüyorum. Tabii eğer hissettiniz mi hissetmediniz mi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Pozisyonu buldum. Sağ psoas kasımı, yani sağ üst bacağımın üstünü mata doğru getirip ondan sonra sol ayağıma doğru kendimi bıraktım. Soru cevap videosunda sizinle konuşmuştuk. Bazen pozlarda daha uzun süre kalmak istiyorum. Öyle zamanlarda ne yapmalıyım diye sormuştunuz. Kesinlikle eğer daha uzun süre kalmaya ihtiyacın varsa, öyle hissediyorsan, birincisi bunu fark etmiş olman çok güzel. İkincisi kesinlikle kalmaya devam et. Biz dersin devamlılığı için ve herkes her zaman aynı şeyi istemediği için belli bir süre pozda duruyoruz. Ama senin ister bu dersi durdurup istersen dersi bitirdikten sonra daha uzun süre kalmanı aslında tavsiye bile ederim. Bu arada o soru cevap videosunu izlemediyseniz belki size de cevap olabilecek bir sürü soruyu yanıtladık içerisinde.
Ve sağ ayağını da öne doğru getir. Baddha Konasana için ayak tabanlarını birleştir ve dizlerinin iki yana ağırlaşmasına izin ver. Hiçbir zaman hiçbir yoga dersinde şöyle bir şey yapmıyoruz dizlerimize. Dizlerimizin ne kadar yere geldiğinin şu anda bize hiçbir göstergesi yok. Önemli olan iç bacaklarının ve kalçalarının açıldığını hissetmen. Yin yoga derslerinde biraz daha açık oluyor bu butterfly. Baddha Konasana'da ayaklar biraz daha kalçaya yakın. İstersen ellerini yere koyup kalçanı yükseltebilirsin. Dizlerin daha da çok iki yana gidecek. Ve sonra kalçanı bırakabilirsin. Ve şimdi buradayken ayaklarından tut, sırtını düzleştir, başını karşıya doğru çevir ve nefes verirken öne doğru uzanmaya başla. Bu da middle split için çok iyi bir çalışma, iç bacakların açılması için. Nefes alırken yüksel. Nefes verirken istersen ellerin burada kalsın, istersen yine ellerini öne doğru yürütebilir ya da başını ellerinin üzerine bırakabilirsin. Bu arada şu anda ben bunu çok kolay yapıyorum gibi gözüküyor olabilir size. Ama bayağı kalçalarımın açıldığını hissediyorum ki pratiğe ara verince hemen benim de kapanıyor. Ama devamlı yaptıkça, ki siz bu pratiği şimdi 21 gün boyunca tekrarlayacaksınız. Her gün bir an daha, bir adım daha ileriye gidebildiğini fark edeceksin. Hatta istersen yorumlarda günlük gibi tutabilirsin. Birçok arkadaşım böyle yapıyor ve gerçekten hem onu hem başkalarını çok motive eden bir durum. <sighs> Yavaşça yüksel ve son pozumuz olarak middle split'i bir kez daha deneyeceğiz sizinle. Herkes kendi maksimumunda nereye gidebiliyorsa. Ben mesela geçen sene bu zamanlar Londra'dayken full oturabiliyordum. Hatta şöyle söyleyeyim size, ayağımın altında ikişer blok üst üsteyken tam yere gelebiliyordum. Ama epeydir buna çalışmıyorum. <laughs> Çalışmadığım için de tabii ki biraz kapanmış ama ben de sizinle beraber 21 gün boyunca yapıp tekrardan bunu yapabilmek istiyorum. Bakalım nerede olacağız. <sighs> Mesela televizyon izlerken, <laughs> evde bir şey yaparken böyle arada bacaklarınızı açıp böyle oturabilirsiniz.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten çok işe yarayan bir yöntem. Tekrar dizlerini toparla. Ve bugün Şavasana'ya Baddha Konasana bacaklarıyla girmenizi isteyeceğim. Sırt üstü uzan. Dizlerin iki yana açılsın. Sağ elini karnına, sol elini kalbine getir. Ve bir bedenini dinle. Belki Şavasana demek senin için ders bitti demek ama aslında değil. Bütün yaptığın pratiğin meyvesini, bütün yaptığın pratiğin gösterdiği yolu şimdi izleme zamanı. O yüzden kendine bu vakti mutlaka ayır. Bir an önce hayata karışmadan önce yaptığın pratiğin bütün bedenine iyice yerleşmesine izin ver. Ve sana rehberlik etmesi için gözlemle. İstediğin kadar burada kalabilirsin. Hazır hissettiğinde bağdaş pozisyonunda buluşalım. Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok önemli bir dersti kalça açıcılar. Uzunca bir zamandır benden de istediğiniz bir dersti. Her zaman söylüyorum, yorumlarınızı okuyorum ve hatta yorumlarınız benim için, bizim için çok yol gösterici. Bütün bu kanalın ders planını yaparken aslında yorumlarınızdan ve isteklerinizden yola çıkarak yapıyoruz. O yüzden bugün nasıl hissettiğinizi, bundan sonra neler beklediğinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Ve bu kanala ve bana gösterebileceğiniz en büyük destek kanala abone olmanız, pratiklerinizi Elvin'le Yoga hashtag ile paylaşmanız hem bana hem seninle beraber şu anda matın üstünde pratik eden yüzlerce, binlerce kişiye çok büyük motivasyon. O yüzden iyi ki varsın. Yeni yoga videolarında görüşmek üzere. Namaste.